Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Marteniçka şans bilekliği yapımını paylaşmak istiyorum. Tüm detayları ile. Hem sadesini yapacağız, hem bu şekilde boncuklu hem de emojili şekilde yapımını paylaşmak istiyorum. Ayarlanabilir şekilde yapacağım. İstediğiniz bileğe göre ayarlayabilirsiniz. Yapımı gerçekten çok kolay. Gerekli malzemelerimiz, öncelikle bir adet cetvelimiz olsun uzunluğunu ölçmemiz için. Sonrasında kırmızı renkli bilekliğimiz için 1 milimetre kalınlığında floş ip tercih ediyorum. Marteniçka bilekliğimiz için marteniçka ipi, şans ipi diye de satılıyor. Boncuklara gelirsek de boncukların kalınlıkları önemli çünkü her boncuk her ipten geçmiyor. Şans bilekliğinde kullandığım emoji boncuğun genişliğini size göstereyim. Bakın 1 santim genişliğinde boncuğum. Boncuğumun şuradaki boşlukları da geniş olmalı ki ipim rahatlıkla geçebilsin. Bu şekilde de boncuk tercih edebilirsiniz. Kırmızıda kullandığım yine kalpler, plastik kalplerimiz şöyle. Bunlar da 7 milimetre kalınlığında plastik kalpli boncuk diye satılıyor. Yine metal boncuklar altın renkli tercih ettim. Bunlar da 4 milimetre kalınlığında sarı metal boncuk diye satılıyor. Malzemelerimiz böyle. Hadi başlayalım yapmaya. Bilekliğimin şu kısmına şöyle bir düğüm atıyorum. Tam düğümlemiyorum. Bakın şöyle bir halka oluşuyor. Sonrasında diğer ucu bu halkadan geçiriyorum. Sonrasında bakın sıkıyorum bu halkayı. Burada ayarlanabilir bilekliğimiz olmuş oldu. İyice sıkıştırabiliriz. Bakın rahatlıkla gidip geliyor. Sonrasında bileğimize takabiliriz. Şöyle. Şimdi ikincisine geçelim. Emojili yapmak istersek yine 30 santim uzunluğunda kesiyorum. Şuradan keselim. Sonrasında bu boncuğumuzu ipimize geçiriyoruz.
İki ucunu düğümlüyorum. Diğer ucunu da düğümleyelim. Boncuğumuzun kaymaması için her iki tarafına da düğüm atıyorum. Şöyle tam ortalıyorum. Tam şuraya bir düğüm. Evet. Buraya bir düğüm. Diğer tarafına da aynı şekilde düğüm atıyoruz. İlmeğimizi tam boncuğumuza doğru getiriyorum. Bakın şöyle. Tam sıfır noktasından düğümleyelim ki güzel dursun. Evet, tam da böyle. Şimdi diğer bileklikte yaptığım işlemi yapıyorum. Buraya bir düğüm atıyorum ve diğer ucu içinden geçiriyorum. İşte bu kadar kolay. Evet, bakın ayarlanabilir bilekliğimiz hazır. Şimdi diğerini yapalım. Filoş iple olanı beraberce yapalım. Filoş ipimi yine 30 santim genişliğinde kesiyorum. Her iki ucunu, önce bir ucunu düğümleyelim, pardon. Çünkü boncuk takacağız. Boncuk takarken düğümleyemeyiz. Öncelikle metal boncuğumu geçiriyorum. Sonrasında kalbimizi, sonrasında yine metal boncuğu. Burada tercih tamamen size kalmış. İstediğiniz boncukları kullanabilirsiniz. Tam ortalayalım. Ve tam şuraya yine her iki tarafına da kayma yapmaması için düğüm atıyorum. Diğer tarafa da. Düğümü tam sıfır noktasına getirelim. Evet. Burayı da düğümleyelim uç kısmını.
Sonrasında yine bir düğüm içinden geçiriyoruz. Bu kadar kolay. Evet. Böyle. Yapımları gerçekten çok kolay. Arkadaşlarınıza, çocuklarınıza, yeğenlerinize hediye edebileceğiniz çok güzel bileklikler. Takıldığınız yer olursa muhakkak yorumlarda belirtin. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.